Merhaba arkadaşlar. Dolaşım sisteminin ikinci bölümüyle birlikteyiz. İkinci bölümde kan damarları, Starling hipotezi, büyük ve küçük kan dolaşımı ve lenf dolaşımını çalışacağız. İlk önce kan damarlarıyla başlayalım. Vücudumuzda 3 çeşit kan damarı var. Atar damar, toplar damar ve kılcal kan damarları. Şekilde B ile gösterilen atar damarı göstermektedir. C kılcal kan damarları, A ise toplar damarları göstermektedir. Atar damarlar. Latincesi arter. Kanı kalpten diğer organlara ileten damardır. Kalbin karıncıklarından çıkar ve her organa bir atar damar girer. Böbreğe gidene böbrek atarı, karaciğere gidene karaciğer atarı gibi isimler alır. Normalde organlarıma temiz kan götürür. Fakat akciğere giden akciğer atar damarı kirli kan taşır. O zaman bütün atar damarlarımda temiz kan var demek yanlış bir ifadedir. Yapısına baktığım zaman enine kesitinde 3 tabakadan oluştuğunu görüyorum. En dışta bağ doku, onun altında düz kas doku, en içte ise epitel doku. Düz kas dokuda elastik lifler çok fazla. Çünkü kan basıncı yüksek olduğu için atar damarlarda basınçtan dolayı çatlama olasılığı var. Böylece elastik lifler sayesinde esneyebiliyor. En içte ise tek sıralı endotelyum dediğimiz tabaka var ki kaygan bir yüzeyi sağlamış oluyor. Duvarları çok kalın ama çapları çok dardır. Çapları çok dar olduğu için de kanın akış hızı çok yüksektir. Kan basıncı da yüksektir. Çünkü kalbin karıncıklarından çıkıyor. Biliyorsunuz ki kalbin karıncıkları kasıldığı zaman yüksek basınçlı kanı atar damarlara atıyordu. En yüksek kan basıncı atar damarlarda mevcuttur. Peki atar damarda kanın hareketini sağlayan etmenler nelerdir? Tabii ki kalbinin pompalama gücü, elastik doku ve düz kas kasılıp gevşemesi, arkadan gelen kanın öndekini itlemesi. Peki yer çekimi? Yer çekimi alt ana atar damara pozitif etki, şah damarına ise negatif etki yapmaktadır. Kalbin karıncıklarından çıktığı için, yüksek pompa gücü olduğu için negatif etkiyi şah damarından kaldırmaktadır. Gelelim toplar damarlara. Vena. Her organdan çıkacak ve kalbe kan getirecek. O zaman normalde kirli kan getirmesi gerekir. Ama akciğerlerden çıkan akciğer toplar damarı kalbin soluna temiz kanı getirir. Enine kesitine baktığın zaman aynı atar damarlara benzemektedir. En dışta tabaka bağ doku, onun altında düz kas doku, en içte ise endotelyum var.
Fakat düz kas dokuda elastik lifler çok az ya da hiç yok. Ve alt ana toplar damarın yapısında özellikle yukarıya doğru açılan kapakçıklar var. Yarım ay kapakçıkları. Bu giden pis kanın geri dönmesini önlüyor. Hatta bu kapakçıkların bozulması sonucunda varis dediğimiz rahatsızlık meydana geliyor. Duvarları ince, çapları atara göre daha geniş. O yüzden kanın akışı atar damara göre daha yavaştır. Vücudumun yüzeyinden seyreder. Yani vücudumda gördüğüm, o kollarımda gördüğüm damarlar toplar damardır ve kan toplar damarlardan alır. Çünkü kan basıncı çok yüksektir. Çünkü kalbin pompalama gücünden iyice uzaklaşmıştır. Peki toplar damarlarda kanın hareketini sağlayan etmenler neler? Tabii ki yine kalbin yaptığı kan basıncı, pompalama gücü, damarların kasılıp gevşemesi, toplar damardaki kapakçıklar, alt ana toplar damarı, üst ana toplar damarında kapakçık yok. İskelet kaslarının kasılıp gevşemesiyle oluşan basınç. Yani ayakta uzun süre durduğunuz zaman muhakkak bacaklarınızı hareket edin, kirli kanı yukarıya doğru gönderebilmek için. Yer çekimi vücudun üst kısımdaki toplar damarlara pozitif etki yaparken alt ana toplar damarına negatif etki yapıyor. Alttan çekiyor. Ama bu negatif etkiyi yok edebilmek için kapakçıkların bulunması, kulakçıkların gevşemesiyle oluşan emme kuvveti. Evet, kulakçıklar gevşediği zaman bir emme kuvveti yaratır ve kanı yukarıya doğru çeker. Sağ kulakçıkta basınç sıfırdır. Kan yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket eder. Ve soluk alma esnasında göğüste basıncımın azalması kanın yukarıya doğru ilerlemesini sağlar. Şekilde ise atar ve toplar damarın yapısını gösteriyor. İkisinde de bağ doku, düz kas doku ve epitel doku var. Fakat gördüğünüz gibi elastik doku atar damarlarda görünüyor. Kapakçıklar ise alt ana toplar damarlarda bulunmaktadır. Gelelim kılcallara, kapiller. Atar ve toplar damarları birbirine bağlayan damarlardır. Tek sıralı yassı epitelden oluşur. Üzerinde bağ doku ve kas doku yoktur. Çünkü burada alışveriş olacaktır. Dolayısıyla bağ ve kas doku olsaydı alışveriş gerçekleşmezdi. Çok ince, birim çapı çok dar ama total çapa baktığım zaman çok geniş. O yüzden kanın akışı burada çok yavaş. Kan basıncı ise orta, orta dereceli.
Kılcal damarlarda madde alışverişi oluyor dedim ve bunu sağlayan kolaylaştırıcı adaptasyonlar var. Tek sıralı yassı epitelden oluşması, geniş yüzey oluşturacak şekilde dallanmaları ve kanın akışının çok yavaş olması. Bu şekilde kılcal damarlarda alışveriş gerçekleşmekte. Ve kılcal damarlarda kanın akış hızını arkadan gelen kan toplar damara doğru itlerken arkadan gelen kan öndekini itlemesi yeterlidir. Peki kanın akış hızı. Atar, toplar ve kılcal damarlarda tabii ki farklı. Biraz önce söyledik. En hızlı atar, en yavaş ise kılcal damarlarda olmakta. Çapla ters orantılı. Çap ne kadar darsa o kadar hızlı akar. Şimdi diyebilirsiniz ama kılcal damarların birim çapları dar ama toplam çaptan kan geçeceği için kılcal damarlarda kanın akışı çok yavaş. Şeklimize baktığımız zaman atar damarda evet kanın akışı çok hızlı çünkü çapı çok dar. Kılcal damarlarda ise kanın akışı çok yavaş. Grafikte sıfırlanmış gibi olmuş ama hayır, sıfırlanmıyor. Az da olsa kanın akış hızını görmekteyim. Toplar damarlarda kanın akış hızı biraz artmakta. Gelelim kan basıncına. Kan basıncı özellikle kalbin pompalama gücü dedim. Dolayısıyla en fazla kan basıncı atar damarda, daha sonra kılcal damarlarda, en az ise toplar damarlarda olmak zorunda. Yani kan basıncı giderek azalmaktadır. Basıncın gittikçe düşme nedeni kanın damar içinde sürtünmesidir. Kalpten uzaklaştıkça sürtünmeden dolayı kan basıncı da azalacaktır. Şimdi gelelim kana. Biraz kandan bahsetmek gerekiyor. Çünkü Starling hipotezinde bu bana eşlik edecek. Kan dokumuz damarlarımızın içerisinde geziyor. Plazma ve kan hücreleri olmak üzere iki kısımda incelenir. Kan plazmasında oksijen, karbondioksit, besin atıkları ve hormonlar var. Plazmanın %90'ı sudan ibaret. Geri kalanı ise organik ve inorganik maddelerden oluşmaktadır. Organik maddeler glikoz, amino asit, vitamin, üre ve proteinlerdir. Özellikle burada kan proteinlerinden bahsetmek istiyorum. Albümin, antikor, fibrinojen, prototrombin, heparin gibi kan proteinleri biliyorsunuz ki karaciğer denilen organımızda üretiliyordu. Ve bunlar kana veriliyor. Çeşitli görevleri vardı. Bir görevi de bunların asli görevi de kanın protein ozmatik basıncını sağlamasıdır. Büyük olduğu için damar dışına çıkmaz ve bir ozmatik basınç, yani damar içerisinde bir emme kuvveti oluşturur.
Kan hücreleri ise al yuvar, ak yuvar ve kan pulcukları. Bunları 3. bölümde daha ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Kılcal damarlarla doku hücreleri arasında doku sıvısı denilen bir sıvı vardır. Bu sıvı kılcal damarlardan vücut hücrelerinin arasına sızan kan plazması doku sıvısını oluşturmaktadır. Doku sıvısının kan plazmasından farkı daha az protein içermesidir. Ve doku sıvısı arttığı zaman lenf sistemiyle tekrar kana dönmektedir. Doku sıvısı hücreler ile kan arasındaki madde alışverişini sağlar. Yani anlayacağınız arkadaşlar, hücrelerle, doku hücreleriyle kılcal damarları birbirine temas etmiyor. Arada az da olsa doku sıvısı denilen bir sıvı var. Şimdi gelelim kılcal damarlarda doku hücreleriyle, doku sıvısıyla alışverişe. Bu alışverişi anlatan hipotez Starling hipotezidir. Doku sıvısı ile kan arasındaki madde alışverişini anlatır. Burada iki faktör önemli: kan basıncı ve ozmotik basınç. Damar içindeki kan basıncı ve kanın içerisinde bulunan proteinlerin yaptığı kanın protein ozmotik basıncı etkilidir. Kılcal damarlar boyunca ozmotik basınç sabit. Biraz önce söyledim. Kan proteinleri damar dışına çıkmadığı için sabit bir ozmotik basıncı yaratmaktadır. Peki ben biliyorum kılcal damarlarda kan basıncı giderek azalmaktaydı. İşte bu kan basıncı ve ozmotik basıncı farkından dolayı alışveriş gerçekleşmektedir. Kılcalların atar ucunda kan basıncı ozmotik basınçtan yüksek olduğu için damar içinde bulunan su ve çözünmüş maddeler, monomerler doku sıvısına difüzyonla geçiyor basıncın etkisiyle. Oradan da difüzyonla hücrelere veriliyor. Hücreler gerekli olan maddeleri alıp kullanıyorlar ve artık oluşturuyorlar. Bu artıkları da doku sıvısına veriyorlar. Peki kılcal damarların toplar damar ucuna doğru gittikçe ozmotik basınç kan basıncından yüksek kalmaya başlıyor. Ve damar içerisine artık maddeleri, doku sıvısındaki maddeleri almaya başlıyor. Doku kılcallarında kanda atar ucundan toplar damar ucuna doğru gidildikçe oksijen azalıyor, besin azalıyor, karbondioksit ve atıklar artıyor. Ama ozmotik basınç kan proteinleri değişmiyor. Tabii ki kan basıncı da azalıyor. Fakat arkadaşlar sorularda lütfen dikkat edin. Kılcal damarların bulunduğu organ çok önemli. Misal eğer akciğer kılcal damarı diyorsa o zaman oksijen artar, karbondioksit azalır. Lütfen buna dikkat edin.
Grafikte ise alışverişi anlatan grafiği görmekteyiz. Kan basıncı atar ucundan toplar damar ucuna doğru giderek azalmakta. Ama ozmotik basınç sabit. Atar ucuna baktığım zaman kan basıncı yüksek olduğu için damar dışına madde çıkmaya başlayacak. Toplar ucunda ise ozmotik basınç yüksek olduğu için damar içine madde girmeye başlayacak. Fakat grafikte gördüğünüz gibi kan basıncı ve ozmotik basıncının eşitlendiği bir nokta da var. Orada alışveriş olmaz. Yani ne demek istiyorum? Kılcal damarların tümü boyunca alışveriş gerçekleşmez. Peki biraz önce doku sıvısından bahsettim. Doku sıvısının normalden fazla olması bana ödemi anlatır. Ödemin birkaç nedeni var. Eğer kan basıncı hep yüksek kalırsa damar dışına hep madde çıkar ve doku sıvısı artmaya başlar. Ödemin bir nedeni. Dolayısıyla kan basıncının yüksek olması mesela yüksek tansiyon hastalarında ödemin çok fazla olmasını da gösterir. Kan proteinlerinin azalması. Biliyorsunuz ki kan proteinleri kanın protein ozmotik basıncını sağlıyordu. Yani ozmotik basınç düşerse damar içerisinde doku sıvısından madde alamaz ve doku sıvısı artmaya başlar. Yine ödem olur. Kan kaybı. Kan kaybı esnasında kan proteinlerini de dışarıya atarız. Dolayısıyla kanda bulunan ozmotik basınç azalmakta. Mesela bayanların menstruasyon döneminde kan kaybında o dönemlerde vücudunun şiş şiş olmasının nedeni kan proteinlerinin azalmasıdır. Keza damar zedelendiği zaman da kan proteinleri doku sıvısına sızmaya başlar ve ödem meydana gelir. Peki kortizol hormonu. Kortizol hormonunu hatırlarsanız demiştik ki kan proteinlerinin damar dışına sızmasını önlüyor. Kortizol hormonu az salgılarsam kan proteinleri damar dışına sızmaya başlar. Dolayısıyla ödem meydana gelir. Doku sıvısının fazlasını alıp tekrar kana karıştıran lenf kılcalları. Lenf kılcalları tıkanırsa yine ödem dediğimiz olay meydana gelir. Aşırı tuzlu yiyecekler yenmesi ve vücudun fazla su tutması, doku sıvısında tuzun artması yine ödeme neden olmaktadır. Gelelim kan dolaşımına. Damar içerisinde kanım hareket ediyor. Kan dolaşımı dediğim zaman iki türlü kan dolaşımı var vücudumda. Bir büyük kan dolaşımı, bir de küçük kan dolaşımı.
Küçük kan dolaşımı, bir kere şunu unutmayın, dolaşım karıncıklarla başlar, kulakçıklarla biter. Küçük kan dolaşım sistemi kalp ve akciğer arasındadır. Amaç nedir? Kirli kanı akciğere gönderip temizletmektir. Kalp ve akciğer arasında. O zaman kalbimin sağ karıncığından akciğer atar damarı çıkacak, akciğere gelecek, kan temizlenecek ve temiz kan akciğer toplar damarıyla kalbim sol kulakçığına gelecek. İşte bu küçük bir dolaşım, kısa bir mesafe. Amaç kirli kanı temizletmek. Büyük kan dolaşımına baktığım zaman kalple vücut arasında gerçekleşiyor. Temizle başlayacak, kirliyle bitecek. Kalbin sol karıncığından aortla temiz kan çıkacak, bütün vücuduma gidecek. Alışverişler olacak kılcal damarlarda ve toplar damarlarla alt ana toplar damar, üst ana toplar damar birleşerek kalbimin sağ kulakçığına kirli kanı getirecek. Yani kalbimin sol karıncığından başlayıp sağ kulakçığıyla bitecektir. Büyük dolaşım oldukça uzun bir yol alacaktır. Şimdi şeklimize bakalım. Şekil üzerinden gidelim. Kalbimin sağı. Kalp ve akciğerler arasında küçük dolaşım vardı. Kalbimin sağ karıncığından akciğer atar damarıyla kirli kan akciğerlerime gidecek, temizlenecek. Akciğer toplar damarıyla kalbimin sol kulakçığına gelecek. Bu küçük dolaşımda. Peki kalbimin sol karıncığından temiz kan aortla çıkacak. Bir damarla başıma, şah damarıyla başıma gidecek. Bir damarla alt ana atar damarla vücuduma gidecek. Ve vücudumda alışveriş olduktan sonra alt ana toplar damarı ve üst ana toplar damarı birleşerek kalbimin sağ kulakçığına kirli kanı dökecek. Bu da büyük dolaşım. Şimdi küçük ve büyük dolaşımda özellikle geçtiği organların görevlerini bilmek zorundasınız. Çünkü burada karşılaştırma soruları çıkıyor. Örneğin karaciğerimin bir sürü görevi vardı. Kan proteinleri üretir, amonyağı üreye çevirir, fazla glikozu glikojen olarak depolar, glikojeni glikoza çevirip kan şekerini yükseltir gibi görevleri vardı. Mesela böbreğim. Böbreğim de amonyak, üre, su ve mineral gibi fazlalıkları dışarıya atıyordu. Akciğerlerim kanımı temizliyor. Bağırsaklarım sindirimi sağlıyor. Burada size birkaç tane ipucu vereceğim ki elinizdeki kaynaklarda da var.
Bazı damarların maksimum ya da minimum olduğu damarları saptayalım. Oksijenin maksimum olduğu damar demek, fazla olduğu damar. En fazla oksijen akciğer toplar damarında bulunmaktadır. Karbondioksitin maksimum olduğu damar demek, kirli kan demek. En kirli kan akciğer atar damarında bulunmaktadır. Peki, ürenin maksimum olduğu damar, amonyağı üreye çeviren kimdi? Karaciğerdi. Dolayısıyla karaciğer üstü toplar damarında üre maksimum hale gelir, artar. Ürenin en az minimum olduğu damar ise böbrek toplarıdır. Çünkü böbreklerin fazla üreyi dışarıya atar. Peki glikoz ve amino asit miktarına baktığım zaman aç ya da tok durumdayken değişkenlik gösteriyordu. Açsam karaciğer üstü toplar damarında fazla. Çünkü karaciğer glikojeni glikoza çevirerek kan şekerini yükseltiyor. Peki tokken, yani besin yedim, fazla glikoz aldım, maksimum olduğu damar ise kapı toplar damarıdır. Kapı toplar damarı pankreas, dalak ve mide ve ince bağırsaktan toplanıp karaciğere giden bir damardır. Tokken kapı toplarında glikoz maksimumdur. Kütle daha azdır çünkü fazla glikoz karaciğerimde glikojen şeklinde depolanır. Gelelim lenf dolaşımına. Ben lenf dolaşımına çakma bir dolaşım diyorum. Yani kan dolaşımına sonradan monte olmuş bir dolaşım. Lenf sistemi, lenf damarları, lenf sıvısı ve lenf düğümlerinden oluşmaktadır. Lenfin bir takım görevleri var. Asli görevi doku sıvısının fazlasını toplayıp kan dolaşımına tekrar geri getiren bir sistemdir. Asli görevi bu. Bir başka görevi bağırsaktan emilen yağ asitleri, gliserol, A, D, E, K vitaminleri gibi vitaminleri, biliyorsunuz kapı toplar damarına geçmiyor. Bu damar kısa olduğu için tıkayabilir. Lenf kılcalları bağırsaktan alıyor, lenf toplarıyla sonradan kana karıştırıyor. Başka bir görevi ise lenfimde lenf düğümleri var ve bol miktarda akyuvar üretiyor. Mikropları arındırıyor. Dolayısıyla bağışıklıkta da görevi var. Çakma dolaşım ama gerekli bir dolaşım. Şimdi lenf damarlarına baktığım zaman önce lenf kılcallarına bakmam lazım. Lenf kılcalları, diğer bir ismi killus boruları, çok incedir. Bir ucu kapalı, bir ucu lenf toplarına açıktır. Bakın arkadaşlar, doku kılcalları öyle değil. Atarla toplar damar arasında iki ucu açıktı.
Peki ama lenf damarlarının bir ucu kapalı, bir ucu lenf toplarına açık. Ve lenf kılcalları çok ince. Çünkü maddeleri doku sıvısının fazlasını emmek zorunda. Ve sadece ve sadece alış var, veriş yok. Lenf kılcalları aldığı doku sıvısının ya da yağı, ADEK vitaminleri lenf toplarına verir. Lenf toplarları aynı toplar damarlar gibidir. En dışta bağ doku, onun altında düz kas doku, en içte ise epitel doku vardır. Yine tek yönlü açılan kapakçıklar bulunmaktadır. Giden lenf sıvısının geri dönmesini önlemek için. Lenfin gördüğünüz gibi atarı yok. Lenfin kalbi yok. Dolayısıyla lenf dolaşımında lenf sıvısı oldukça yavaş hareket ediyor ve basınç da çok düşüktür. Peki lenf sıvısında neler var? Kan damarından geçemeyen doku sıvısının fazlası, küçük protein molekülleri, ak yuvarlar, yağ, ADEK vitaminleri. Ama lenf sıvısında al yuvar yok. Bu yüzden de lenf sistemi oksijen ve karbondioksit taşımaz. Ve bu yüzden de lenf dolaşımının rengi kırmızı değildir. Beyazımsıdır. O yüzden bu sisteme ak kan dolaşım sistemi de deniliyordu. Peki lenf düğümleri var dedim. Lenf kılcalları belirli yerlerde bir araya gelerek lenf düğümleri dediğimiz düğümleri oluşturuyor. Mesela bir bademciğimiz bir lenf düğümüdür. Bir dalağımız lenf düğümüdür. Ve bunlar bol miktarda lenfosit üreterek bağışıklık sistemime katkıda bulunmaktadır. Şimdi lenf dolaşımına baktığımız zaman şekilde gördüğünüz gibi bacaklarımda bir sürü lenf kılcalı ve lenf topları var. Bu lenf kılcalları toplanarak vücudumun sol tarafından lenf topları yukarıya doğru çıkmaktadır. Bağırsaktan gelen lenf toplarıyla peke sarnıcında buluşur, göğüs kanalından geçerek sol köprücük altı toplar damarına bağlanır. İşte burada doku sıvısının fazlası, yağlar, ak yuvarlar kana verilir. Peki vücudumun alt kısmı halloldu. Gelelim sağ kol, sol kol. Sol koldan gelen lenf topları da sol köprücük altı toplar damarına bağlanır.
Vücudumun alt kısmı ve sol kol halledildi. Peki sağ kol ve başımın sağ yarısı. Başımın sağ yarısından ve sağ koldan gelen lenf topları sağ köprücük altı toplar damarına bağlanır. Ve bu köprücük altı toplar damarı üst ana toplar damarıyla kalbin sağına dökülür. Yani kana karıştıkları yerler sağ köprücük altı toplar damarı ve sol köprücük altı toplar damarı. Şematize edelim. Birinci yol, bacaklardan ve bağırsaktan toplanan lenf damarı peke sarnıcına gelir, göğüs kanalına gelir. Başın sol yarısından ve sol koldan gelen lenf topları da göğüs kanalından geçerek sol köprücük altı toplar damarına doku sıvısının fazlasını, yağı, A, D, K vitaminlerini bırakır ve kalbin sağ kulakçığına gelir. İkinci yol ise sağ kol ve başın sağ yarısından gelen lenf damarı boyun bölgesindeki büyük lenf damarına bağlanır. Sağ köprücük altı toplar damarıyla üst ana toplar damarına bağlanır ve kalbin sağ kulakçığına döker. İkinci bölümümüz bitmiştir. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.